Merhaba değerli izleyiciler. Biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneğimiz tarafından Yaşayan Değerlerimiz adıyla bir proje yapıldı. Bu Yaşayan Değerlerimiz projesinin bir bölümü olan gazilerimiz ve gençlerimiz kapsamında da özellikle de Afşin'imizde son dönemlerini yaşayan Kore, Kıbrıs gazilerimiz başta olmak üzere Güneydoğu 15 Temmuz gazilerimize bir belgesel, bir röportaj, bir kayıt ve bunun akabinde bir gece ve gecede de hepsine yeniden madalya takdim etmiştik. Tabii o günün sonrasında biz gazilerimizi unutmadık ve gazilerimize haberdar olduğumuz, yeni tanıdığımız bütün gazilerimize biz o madalyaları zamanla takdim ettik ve o gazilerimizi sizlere takdim etmiş olduk, hatırlatmış olduk. İşte o gazilerimizden bir tanesi Kore gazimiz. Aynı zamanda İstiklal gazilerimizden Şükrü Bozkurt'un torunu. Aslında İstiklal Madalyası sahibi olan bir gazimizin de torunu olan Kore gazimiz Kemal Bozkurt'un şu anda evindeyiz. Efendim, daha doğrusu anne evinde diyelim.
Sağ olasın. Tabii dayısının yanında.
Aynen.
<laughs> Dayının yanında.
Göksu'nun Gücüksu mahallesindeyiz efendim. Yanımızda Gönül Elçiler Derneği Başkanımız Hüseyin Bozkurt var ve Kore gazimiz Kemal Bozkurt amcamızla birlikteyiz. Efendim şöyle, dayıcım biz sizi çok sonra tanıdık ama iyi ki de tanımışız.
Ben de sizi tanımaktan mutluyum. Bana çok güzel şey verdiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İşten bir kere bir saygı sevgi gördüm. Artı hiç beklemediğim bir madalya olayıyla karşılaştım.
Allah razı olsun.
Ömrüm olduğu sürece benden sonra oğlum taşır onun şerefine. Ona layık olmaya çalış.
İnşallah. Allah razı olsun.
Hepsinize teşekkür ediyorum. Canı gönülden.
Bizler gazilerimiz olarak sizlere layık olmak için çabalıyoruz dayıcım.
Sağ olun. Allah razı olsun ya.
Allah razı olsun hepinizden de. Tabii değerli izleyiciler şöyle, dayımın 40 yıllık bir ayrılığı var memleketimizden. O sebeple de elbette bir buluşma da olmuş oldu. Bu vesileyle de biz Afşinliler, Afşinder projesi kapsamında dayımın bugün madalyasını takdim edeceğiz. Efendim Hüseyin Bey, ben sizlere bırakıyorum dayımın madalyasını takdim etme işini.
Onur duyarım. Sağ olasın. <clears throat> Allah daim etsin onu.
Biz madalyamızı bu arada İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneği Başkanımız Ahmet Ardış Bey'in selamlarını da ileterek baş tacı.
Saygılar iletiyorum ben de. Ben de saygılar gösterdim. Beni böyle bir şeye layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun dayıcım. Çok teşekkür ediyorum.
Size de teşekkür ediyorum. Buraya kadar yoruldunuz, zahmet çektiniz.
Layık olmadığım bir şeye layık ettiniz. Sağ olun.
Baş tacı, baş tacı, estağfurullah.
Yandan teşekkür ederim her üçünüze de. Öbür arkadaşlara da.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Minnettarım size yavrum.
Biz sizlere hayırlı ve uzun ömür diliyoruz inşallah.
Sağ olun. Ben de sizlere diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Baş tacı.
Sevgiyle, saygıyla.
Baş tacı. Ben bir iki cümlelikte Hüseyin Bey'e hemen mikrofon tutmak istiyorum.
Emmoğlu seni de öpüyorum gözlerini. Allah ocağına bağışlasın.
Neden söyleyeceksiniz Hüseyin Bey?
Yani inan çok duygulandım. Kabilemizin en büyüğü görmediğimiz Şükrü dedemizin torunu ve torunundan biz torunlarına böyle hoş, böyle
Güzel bir madalya.
Değerli bir şey verin.
değerli bir madalyalarla takdim edilmesi, hele hele İstiklal Gazisi madalyasını alması bizleri gerçekten onur etti, duygulandırdı. Biz de onlara layık olmaya çalışırız diye umut ediyoruz.
Allah ocağınıza bağışlasın.
İnşallah.
Allah ocağınıza bağışlasın. Sağ olun.
Tabii İstiklal Gazimiz merhum Şükrü Bozkurt'un İstiklal Madalyası da dayımda bulunuyor. Bu vesileyle o İstiklal Madalyası'nın sonrasında bir madalya da bizler takdim etmiş olduk. Ben hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ben de gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun.
Allah razı olsun. Çok memnun oldum gerçekten bir Kore gazimizin yanında olmaktan.
Sizden de. Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.